Bastım. Gitti. Ne geliyor abi? Herkese selam dostlarım. Yine bir videodan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Supercell bizlere hediye veriyor arkadaşlar. Dükkana bir tane hiper şarj ve bir tane ücretsiz efsanevi olmak üzere hediyeler veriyor. Evet, dükkan bayağı kasıyor. Açılırsa bugün çok iyi olur. Hala açılmasını bekliyoruz ve açıldı. Evet, çok güzel. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için sizlerden sadece on like atmanız yeterlidir. on like'tan sonrası gelir. Şuradan ücretsiz bir hiper şarjımızı alalım ilk öncelikle. Bakalım ne gelecek. İnşallah Dynamike'ınki gelir abi. İnşallah. Hadi abi. Abi hadi. Bugün açılırsın inşallah ya. Geldi. Bastım gitti. Ve evet. Kasıyor şu anda. Abi asi ruh geldi. Colette'in geldi. Çok iyi. Tamam. Şimdi buradan ücretsiz efsanemizi de açıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Hadi abi. Evet. Tutsana oğlum. Açılmadı ya. Efsanevi bekliyoruz arkadaşlar bir saatten beri. Yani açılırsa çok güzel olacak. Abi bak ben bunu istemiyorum. Ücretsiz efsanevi için dokun. Dokundum abi. Ne geliyor? Ne geliyor abi? Bir tane daha hiper şarj geldi. Crow'un da hiper şarjı geldi arkadaşlar. İki tane hiper şarjımız oldu. Bu kadarlık daha yok arkadaşlar. Şuradan şunları bir toplayalım kısaca. Diğer hesaplara da geçeceğiz. Diğer hesaplardan toplayacağız. Ve bugün Larry ve Lawrie'yi açar mıyız? Büyük ihtimalle açamayız ya. Kaç tane istiyor? dört yüz tane istiyor şu anda. yetmiş iki elmas istiyor ama bizde dört yüz tane yok. Şuradan beş tane sarı demis var. Onu açalım. Ender ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Şuradan bir tane daha açıyorum. Süper Ender. Hiçbir şey gelmedi. Allah bela. Bir tane daha açıyorum abi. Ender. Ender abi. Bir tane karakter versene. Ender, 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 Ender. Allah belanı. Son. Destansı, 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 destansı. beş yüz tane jeton katlayıcı. Süperse senin ben. Neyse arkadaşlar. Şimdi diğer hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi Tomar adlı hesaptayız. Bu hesapta da arkadaşlar Gm Memo iki kulübü var. on bin kupa altı olan herkes bu kulübe gelebilir. Diğer kulüp zaten doldu arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi çok fazla uzatmak istemiyorum abi. Hemen şuradan dükkana geçmek istiyorum. Açılırsa tabii.
Bugün açılacak mı? Heh, açıldı. Ücretsiz hiper şarj, ücretsiz efsanevimizden ilk önce hiper şarj alıyoruz arkadaşlar. İnşallah açılırsa bugün yani. Bekliyoruz abi. Hala bekliyoruz. Evet abi. Ee, açılacak. İnanıyorum ben yani. Evet. Hiper şarjımız geldi arkadaşlar. Oyun kasmazsa tabi. Bastım. Ne geldi? Evet abi. Spike'a ver bir tane. Aa, bizde Spike yoktu değil mi? <laughs> Ne geldi? El Primo on iki geldi arkadaşlar. Çok iyi. Şuradan ücretsiz efsanevi star hediyemizi de açıyoruz. Eğer bugün açılırsa abi bak. Cidden hani Supercell'in şu dükkandaki kasma olayına bir şeyler yapması lazım yani. Valla oyundan sıkılıyorum biliyor musunuz? Aranızdan benim gibi olanlar var da söylesin abi ya. Ücretsiz efsanevi abi, evet. Geldi, bastım gitti. Ne geldi abi? Ne geldi? Ne geldi abi? Yıldız gücü geldi. Güzel. Bunda bir şeyler var mı bakalım. Star hediyesi falan yok. Şimdi arkadaşlar diğer hesabıma geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Tomar adlı diğer hesaptayız. üç bin kupası var. Ve bu hesapta da Star, Brawl Pass Star yolunda bayağı ilerlemişiz. Bunları bu videoda açarız. Şuradan hemen hiper şarjımızı alalım abi. Çok güzel bir şey. Aa, doksan taş otuz dört lira. Çok iyi bak. Yemin ederim çok iyi. Tabi alabilirsek çok iyi. Alamazsak çok kötü. Hiper şarjımızı arkadaşlar alıyoruz. İnşallah bugün alırız. Geldi. Bastım. Ne geldi arkadaşlar? Ne geldi abi? Hiper şarj Charlie'ninki geldi. Güzel. Efsane bir star hediyemizi buradan alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Açılırsa bugün çok iyi olur. Evet abi hadi. Evet abi hadi. Evet arkadaşlar basıyorum. Bastım. Evet açılırsa bugün çok iyi olacak arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, yeni karakter mi geliyor? Hayır tabii ki de. Aha, Anus Booster geldi arkadaşlar. Mükemmel. Şuradan kupa yoluna geliyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde beş yüz tane kredi var ve yeni karakterimiz ikinci karakter Gaz açılıyor arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde. Haydi diyoruz ve yeni bir desans savaşçı açılıyor. Çok güzel, evet. Hangisi, bir mi? Hem de abi tabii ki de bir ya. Sorma ama. dört yüz seksen sekiz tane oldu. Şuradan yüz elli tane güç puanımızı alıyoruz arkadaşlar, babalar gibi. Star hediyemizi açalım şuradan. Ender, Ender, Ender. Allah belanı. Neyse şuradan iki yüz tane altımızı alalım ve dokuz yüz yirmi beş tane daha veriyor. Çok güzel. Ender, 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 Ender. Bastım. dokuz yüz yirmi beş tane aldım arkadaşlar babalar gibi ve bir açılıyor sayın.
Bir açıldı. Üçüncü karakterimiz açıldı. Şu anda Süper Ender açılıyor. Hangisi gelecek? Dördüncü karakter de açılıyor arkadaşlar. Bu videoda ne oluyor? Evet, şu anda yeni bir destan savaşçı açılıyor diyor ve Sütüyü tabii ki de abi ya, doğru mu? elli sekiz tane oldu. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi tabii. otuz beş tane şuradan. otuz beş tane. Abi siktir git. yüz tane kredimizi buradan alıyoruz. yüz elli sekiz tane oldu. otuz yedinci sarı. Ender, Ender, Ender. Ne geldi abi? Hiçbir şey gelmedi. dokuzuncu. Bastım. Ender geldi. Allah belanı. bin tane altınımızı buradan alıyoruz arkadaşlar. kırk birinci sarıyımızı açıyoruz şuradan. Ender ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. on tane elmasımızı buradan babalar gibi alıyoruz. Evet, Ender, Ender, Ender. Destansı, destansı. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Şuradan bin tane altınımızı aldık. kırk beşinci alıyoruz. Süper Ender geldi. Süper senin ben. yüz tane daha geldi. iki yüz elli sekiz tane oldu. Bugün stüdyo açılırsa çok iyi olur. Süper Ender geldi. bin tane altın. Şuradan yüz tane kredimizi de alıyoruz. üç yüz elli sekiz tane oldu ve efsanevi açıyoruz arkadaşlar. Bastım. Gitti. Ne geliyor abi?
Kostüm.
Ananı avradını. Abi sekiz bitin kostümü geldi. Çok iyi. Eyvallah. Supercell. Başka bir şey kaldı mı dükkana? Bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Dükkan açılırsa bugün çok iyi olacak ve dükkanda başka bir şey kalmadı sayın seyirciler. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.